Gazete bağlandığı sırada filan filan bir boşluk olur redaktörler şeyler içerisinde. Nasıl yapalım, vakit kazanalım? Kelime oyunu ki bu işte Türkçe için demin ne güzel konuştu. Bu Türkçe için en zaruri, en gerekli şey. Tuz ekmek gibi bunu oynuyorduk. Birkaç kız arkadaş, birkaç erkek arkadaş filan. Başkaları ne yapıyordu? Başkaları top oynuyordu. Ve camları kırıyorlardı. Fakat işte o başkaları oldukları için camları müessese takıyordu, şey diyordu, oynamaya devam ediyorlardı. Bunu da açıkça söyleyelim. Şimdi böyle biz işte kelime şey diyoruz, kimseye şeyimiz yok. Yani böyle ufacık oturuyoruz şeyde, masada. İşte kelime üretiyoruz yani. Genel yayından talimat geldi. Lütfen bu oyun ayıp oluyor, oynamayalım. Bu genel yayın futbol oynayarak camı kıran. Ünal Sakman bize sahip çıkmıştır.
Evet.
Kendisini tekrar şükranla anıyorum, saygılarımı sunuyorum.
Evet. Muhsin Bey buyurun. Buyurun. Yüksek sesle biraz.
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Güzel anılar bize ulaştırdınız.
Evet.
1970'li yıllarda zannediyorum bugünkü yine yazılmış Milli Türk Talebe Birliği'nin karşısında Gürbüz Azak'ın bulunduğu bir büroda ziyaret etmiştik. Ama Gürbüz Azak ismini hatırlayınca ben hemen hayalimde zeybekler canlanır.
Evet.
Zeybeğe olan ilginiz nedir? Bir özel ilginiz mi var ki? Çok zeybek bir sizin çizimlerinize gördüm.
Aslında tabii Gürbüz abinin hep yazar yönü üzerinde duruldu. Babıali'nin büyük ressamlarındandır. Ve atlar deyince, at hatırlanınca Gürbüz Bey'in o muhteşem çizgileri hatırlanır. Deli baltası var.
Benim zihnimde de zeybekler var genellikle.
Evet. Buyurun hocam.
Ama desen değil, tablolar.
Evet. Tablolar tabii. Sergiye beraber gitmiştik.
Desenler de öyle.
Evet.
Memleketim Denizli. Nazilli, Aydın, Muğla, Fethiye, Denizli, Efeler, Zeybekler memleketi. Bu Efeler, Efelerin başı 8 zeybekle çalışır. 8 zeybek bir de efe. Kovalaması kolay olsun. Düşmana zaman zaman baskınlar tertipliyorlar. Kaçıp kurtulması kolay olsun diye. 8 kızanı olur her efenin. Ve dizleri açıktadır. Koşmaya elverişli olsun diye. Kısa fakat bol ködüklü söke çizmesi giyerler.
Kısa cepkenleri vardır. Ben en çok baş taraflarını merak etmiştim. Niçin o kırmızı fesin üzerine sarı, kırmızı, yeşil, mor, eflatun çiçekli yemeni sararlar? Yemeni ipek. Onun oyaları da ipek çiçekleri. Uzun süre merak ettim. Ya erkek adam başında çiçekler, oyalı çiçekler rengarenk. Meğer ipeği pala ve kılıç kesmezmiş. Karşılıklı vuruşurken pala ya da kılıç kafaya gelince kayıyor, kesemiyor. Sebep oymuş.
Gördün değil mi?
Sakız kuşağı.
<laughs> Ya, ya, enteresan.
<laughs> Sakız kuşağı. Hatırladım. Ben kamuflaj diye düşünmüştüm şeyi bunu.
Yok, kesmiyor, kaydırıyor.
Renkli kesmediği için. Evet.
Kesmiyor efendim ipeği.
Selahattin Eyyubi'nin şeyi var ya, Aslan Yürekli Cüsseli.
Evet, evet. Memleketim de yerel efeler de vardır. Gümüşdiş Efe gibi. Köpekçi Nuri Efe gibi. Çok köpek sever. Delikanlı. Demin sözünü ettiğim köylere kelime toplamaya gittiğimde rastlardım. Sandıklarda Efe elbiseleri takım halinde dururdu. Bir gün gelecek, şayet düşman buralara uzanırsa bunları giymek nasip olacak diye saklarlardı Efeler. Bütün Efelerin hayatını okudum. En hoşuma giden sinematografik yanı olan Gökçen Efe isimli çoğu kişinin hatırlayamadığı, tanımadığı müthiş, efsane bir Efe'dir. Yaş 28, 20 yıldır efelik yapmış ve bırakmış. Ve düşman İzmir'de yakıp yıkmaya başlamış. Can yakıyor, kan döküyor. Galip Hoca diye bir okumuş.
Cumhurbaşkanı.
Sonradan Cumhurbaşkanımız olacak Celal Bayar.
Celal Bayar, Mahmut Celal Bayar. Mahmud'unu bilmezler, Celal Bayar derler. Mahmut Celal Bayar.
Hey.
Bir sıska ata biniyor Celal Bayar, yani Galip Hoca. Dağ dağ dolaşıyor. 7 gün 7 gece. Niyeti Efe'yi silahlandırıp etrafında zeybekler toparlayıp Yunan'a karşı çıkmak, baskın düzenlemek, düzenletmek. Nihayet buluyor Gökçen Efe'yi. 2 gün konuşuyorlar.
Efe, Yunan İzmir'de, bildim, duydum hoca. Ödemiş'e doğru geliyor, biliyorum hoca. İşte Aydın'ı da geçti. Duymuşluğum var hoca. Peki duymuşluğun, bilmişliğin var da bu oturmuşluğun ne? Derhal silahlanacaksın, zeybeklerini toplayacaksın ve sana düşen görevi yerine getireceksin. İki çocuğu var Efe'nin. Hanımı vefat etmiş, peki diyor. Kıyamıyor Galip Hoca'ya, bir akrabaya emanet edip derhal topluyor 8 kızanını. Dehşetli bir pusu kurma ustası. Bir yıl boyunca Yunan'ı 70 yerde kıstırıyor. 70 yerde bölükleri, alayları perişan ediyor. 70 gece uykusuz bırakıyor. Böylesine yaban bir adam. Bunu bulup öldürenleri, yakalayanlara ilanlar dağıtıyorlar. El ilanları. 100.000 altın. 100.000 altın bu devirde. Fakat bir türlü yakalayamıyorlar. Günlerden bir gün istirahate çekildiği bir sıra boş bulunuyorlar ve Yunan kuvvetleri bu Efe'yi kuşatıyor. Efe de bu dağlarda gezmekten, yorgunluktan, rutubetten romatizma kapmış. Zor yürüyor. Yaş 29'a gelmiş. Zor yürüyor. Kızanları Yunan'la çarpışmaya başlıyor. Karşı karşıya, göğüs göğüse. Tek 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 vuruluyorlar. En son bir kızan geliyor, Efe bittik. Bir sen kaldın bir ben diyor. Kaldır beni ayağa yavrum diyor. Kaldırıyorlar. Yavaş yavaş bir kayalığın arkasına geçiyor. Tüfeğini alıyor. Tak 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 her attığını vurarak 20-25 Yunan askerini öldürüyor. Fakat arkadan sağdan soldan gelen makineli tüfek ateşleriyle perişan oluyor, şehit düşüyor. Bu iki çocuğunu Galip Hoca yani Celal Bayar alıyor, okutuyor. Biri bankacı oluyor, banka müdürü. Diğeri kız öğretmen. Emekli olana kadar gözleri üzerinde. Bunun gibi çok sayıda hikaye vardır. Sinemaya, tiyatroya, romanlara aktarılması gereken gerçek anlamda hamasi, merdane anlatılmış, ekleme yapılmamış hikayeler. İnşallah Türkçe bilen, ülkeyi seven, bu vatana hayran, Efeliğe meraklı dostlarımız, yazarlarımız çıkar da bizler okumak, öğrenmek durumunda kalırız. Çocuklarımıza okuturuz inşallah.
Kendisi çıkmıyor da başkaları çıksın istiyor.
Sorunuz için çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Uyanık. <laughs>
Sağ olun.
Efendim, Karadeniz'de
Tireli şey.
Evet,
Evet.
Tireli.
Gürbüz Bey, bildiğiniz gibi Karadeniz'de Azak Denizi var, Azak Yarımadası var.
Tireli.
Sizin soyadınız da Azak. Nereden geliyor bu Azak soyadınız?
Benim dedemin babası oranın kumandanı efendim.
Evet.
Kırım Türk'ü.
Evet. Şimdi efendim Gürbüz Bey'in hakikaten muhteşem eserleri var.
Zaten Kırım Türklerine benziyorsun.
Besim Bey'in Kuşları diye yıllar önce okuduğum bir hikaye var ki kendi hocasıdır. Onu tavsiye ediyorum. Diğer eserlerini tavsiye ediyorum. Aslında samimi söylüyorum. Üstün Bey'in, Gürbüz Bey'in eserleri bence liselerde örnek metinler olarak okutulmalıdır. Ünal Bey'in hatıraları da gazetecilik okullarında okutulmalıdır.
Evet, evet.
Bugün gençler yetişiyor. Bakıyorsunuz gazetecilik yapıyor, geliyor. Türk Edebiyatı Vakfı'nın yerini soruyorum, bilmiyor. Ahmet Kabaklı'nın adını bilmiyor, duymamış. Sami Ayverdi, Safiye Erol, Ali Fuat Başgil, böyle bir cehalet var ve bunlar dolayısıyla gençlerimizin iyi yetişmesi için üstadlarımızın okunması şart. Efendim Türkçe üzerinde çok duruldu. Geçmişte tabii ben de son dönemine yetiştim. Gazetelerde tasih servisleri vardı. Musahihler vardı. Ve bir değil birkaç musahih olurdu. Mesela ben Hürriyet'te çalıştığımda Dursun Gürlek, şimdinin değerli kültür tarihçisi, Hürriyet'te musahihti. Ve onunla beraber 5-6 kişi daha vardı. Türkiye'de, diğer gazetelerde hepsinde musahihler vardı. Hatta Dursun Hoca bir ara dedi ki, Çetin Altan Hürriyet'te yazı yazıyordu. Ben tabii yazılarını okuyordum önceden, bir hata buldum ve gittim söyledim. Maddi bir hata değil, yani harf hatası değil, bilgi hatası. Ve gittim söyledim, bana teşekkür etti. Ne mutlu bize ki sizin gibi değerli musahihlerimiz var. Bizi düzeltiyorlar, yazılarımızı düzeltiyorlar demişti. Tabii bugün yok. O yüzden bazen manşetler bile hatalı çıkıyor. Kelimeler yanlış kullanılıyor. Ama inşallah bu hatalarını görür gazetelerimiz ve Türkçe'ye daha çok ehemmiyet verirler. Tabii Türkçe deyince işte Tercüman Gazetesi'nden çok bahsettik bu akşam. Ama Tercüman Gazetesi Türkçe'ye en çok sahip çıkan bir gazete. Yaşayan Türkçemiz diye bir kampanya başlatmıştı. Mehmet Kaplan, Muharrem Ergin, Ahmet Kabaklı ve diğer hocalarımızın makaleleri yayınlanıyordu.
Kabaklı Hoca'nın şeyi.
Yani bir gazete devletin politikasına rağmen Türkçe'ye sahip çıkıyor, eserler yayınlıyor ve bir bakıma belki de eğer bugün kısmen başarılıysa Türkçe davası, tercümanın da orada hizmeti çok fazla büyüktür. Kemal Ilıcak'ı da bu vesileyle rahmetle anıyoruz.
Amin.
Allah rahmet eylesin.
Evet, sahip çıktığı için, 1001 temel esere sahip çıktığı için, Türkçe'ye sahip çıktığı için.